Merhabalar, ben Mehmet Nedim Şimşek. Avusturya'dan geliyorum. Uzun yıllardır Avrupa'da yaşıyorum. Bu süre zarfında diş problemlerim oldu. Burada daha önce birkaç doktora gittim. Dolgu, kanal tedavisi falan yaptırdım. Ama uzun olmadı ve bunlar düştü, dişlerim kırıldı. Yani bu tarafta iki üç dişim kırıldı. Bu da benim kendime olan güvenimi, gülüşümü kaybetmeme sebep oldu. Ve Türkiye'ye gelmeye karar verdim. İnternette bayağı bir süreci araştırdım. Clinicexpert'i buldum. Sonra uzman danışman Ertuğrul Bey'le tanıştık, konuştuk. Onlar da bana bir şey anlattı, nasıl olduğunu, neler yapabileceğimizi anlattı. Planlama yaptık ve biletimi kesip buraya geldim. Sonra Nil hocamızla tanıştık, Doktor Nil Hoca'yla. Konuşmalarımız oldu, planlamalar yaptı, dişlerimi, implantlarımı takıldı. Sonra zirkonyumlarım takıldı komple. Onları yaptırdım çünkü ön dişlerimde bayağı bir çarpıklık vardı. Daha doğrusu önce korkularım da vardı, yok değil ama Doktor Nil hocamızla bana biraz konuşması ve bana verdiği motivasyonla dolayı çok iyi başardım. Süper oldu. Her şey çok güzel. Nil hocama çok çok teşekkür ediyorum. Bana bu yeniden gülüşümü verdiği için. Bu güzel gülüş için. Clinicexpert'in ve bütün çalışanları çok samimiler, çok yardımseverler. Hepsinden çok çok çok, çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradayım. Clinicexpert'e ve tekrardan Ertuğrul Bey'e çok çok teşekkürler. Sizi buraya gelmenizi tavsiye ederim.